TamgaTürk ekranlarına hoş geldiniz. Bugün yanımda Milliyetçi Kongre Derneği Genel Başkanı Aykutalp Arıcı var. Aykutalp Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Metehan Bey.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz de iyisinizdir umarım.
İyiyiz, sağ olun. Bugün devlet ve vatandaş ilişkisi hakkında konuşalım istiyorum. Önceki programlarda çok kez gündemi yorumlarken bu ilişkiye değinmiştik aslında.
Evet.
Ama şimdi tamamen programın konusu bu doğrultuda ilerlesin dedik. İlk sorumla başlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi gündemi asayiş haberleri meşgul ediyor epeyce. Sürekli sokaklarda birileri öldürülüyor ve bunların çoğu ruhsatsız silahla yapılıyor. Bazen 14-15 yaşındaki çocuklar birilerini öldürüyor. Devletin vatandaşın güvenliğini temin etmesi gerekiyor, değil mi?
Evet. Devletin en temel işlevi bu şüphesiz.
Ama bunu yerine getiremediğini görüyoruz. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Maalesef öyle. Yani son günlerde kamuoyunun da çok gündeminde. Gençlerin çeteleştiği, her türlü adi suça karıştığı, bunları çeteler halinde işledikleri bir Türkiye ile karşı karşıyayız. Tırnak içinde bu suçlar ve suçlular cool hale getirildi. Maalesef böyle bir Türkiye ve devletin temel işlevini kaybetmekte olduğunu gördüğümüz bir Türkiye ızdırap verici.
Tabii bu cool olmak dediğimiz mesele biraz daha sosyolojik zannedersem ama burada devletin rolünü biraz daha konuşalım istiyorum.
Evet, devletin rolü şu burada. İdeal vatandaş tipi tarif et desek, nasıl bir vatandaş tarif edileceği aslında devletin politikalarıyla belirleniyor. Dürüst, işte çalışkan, düzgün insan iyi muamele görürse her vatandaş böyle olmaya sevk edilmiş oluyor. Buna mukabil bu insanlar ödüllendirilmez, hatta cezalandırılırsa insanlar böyle davranmak zorunda hissetmiyor kendisini. Şimdi Türkiye'de öyle bir noktaya geldi. Yani hırsızlık, dolandırıcılık, gayrimeşru faaliyetler devletten tepki görmüyor ve bunların semerelerini rahatlıkla elde ediyorlar bu suçların failleri. Bu suçlar kanalıyla zengin oluyorlar, iyi bir hayat yaşıyorlar. Öbür tarafta dürüst vatandaş bütün zorluklar altında eziliyor ve bu zorlukların önemli bir kısmını da devlet yaratıyor bu vatandaşları. Şimdi burada bir teraziye koyduğumuzda hangisini seçmek daha kolay dediğimizde tabii ki gençlerin işte düzgün iş bulamayan, düzgün eğitim alamayan, ortalama yaşam koşullarını yakalayamayan gençlerin bu suça kanalize edilmesi çok doğal, çok beklenmesi gereken bir şey. Devletin işlevi bu burada. Bunu yerine getirmiyor maalesef.
Tabii vatandaş eziliyor dedik. Aynı zamanda maddi olarak da eziliyor. Buradan bir vergi konusuna gelmek istiyorum. Dolaylı vergilerin çok fazla olması gibi konularda sizin yorumlarınızı rica ediyorum.
Evet, şimdi biz ilkokuldan beri hep şu şeyi duyarız. Vergilerimiz bize yol, su, elektrik olarak geri dönecek. Yani gerçekten bu mantık doğrudur. Vatandaşın verdiği vergi vatandaşa hizmet olarak dönmeli. Beklentimiz bu. Türkiye'nin vergi meselesinde birinci sorun bu. Vatandaşa hizmet olarak dönmüyor. İkincisi verginin adil olmaması. Bir kere vergi oranları yüksek. Bu çok net ortada. Fakat doğrudan vergi oranlarının gelir karşılığında beyan edilip ödenmesi beklenen vergi oranlarının yüksekliğinin dışında Türkiye'nin temel problemi dolaylı vergilerin de çok yüksek olması.
Devletin vergi gelirlerinin büyük bir kısmı dolaylı vergiler. Dolaylı vergiler dediklerimiz şunlar. Sizin kazandığınızdan kesilen değil, harcadığınızdan kesilen vergiler. Bu nasıl bir adaletsizliğe yol açıyor Metehan Bey? Sabancı ile Koç'la ben aynı ürünü aldığımda, aynı ekmeği aldığımda aynı vergiyi ödüyoruz. Gelirlerimiz mukayese edilmez ama ödediğimiz vergi eşit. Devlet vergi toplama zahmetine katlanmadığı için, gelirden vergi kesme derdinde olmadığı için daha kolay olan dolaylı vergilere çullanıyor. Ve burada yani adaleti sağlamak, bu yöntemle sağlamak mümkün değil. Vaziyet bu olunca vatandaş da kazancın önemli bir kısmını dolaylı vergilerle kaybedince tabii ki ezilecek. Zaten zor ekonomik koşullar. Bir de adaletsiz vergi sistemi bunun üstüne binince, bir de bu ödenen vergilerin karşılığında en temel ihtiyaçlarımız yani güvenliği, sağlığı, eğitimi devlet bize temin etmeyince yani vatandaştan ne bekleyeceğiz ki?
Tabii aslında zamanında aldığımız eğitimden bizim vergilerin vatandaşa geri geleceğini söylediniz. Bu doğrultuda aslında eğitime de parmak basmak istiyorum. Sizce sizin zamanınızdaki eğitimle, aslında çok eski bir zaman da değil tabii, şu anki eğitimin durumu aynı mı? Eğitimde bir eşitlik var mı? Örneğin bazı devlet okullarında bağış adı altında 10-20 bin lira toplanıyormuş velilerden.
Devletin güvenlikten sonra bana sorarsanız en önemli iki işlevi sağlık ve eğitim. Çünkü demokrasilerde bu sistemin işlemeye devam edebilmesi vatandaşın iyi eğitilmesiyle mümkün ancak. Maalesef Türkiye'de yani benim dönemimden itibaren öncesini bireysel olarak değerlendirme şansım yok ama benim eğitim aldığım süre boyunca aldığım eğitimin kalitesi düştü. Ve benden sonraki nesiller için de bu böyle oldu. Giderek irtifa kaybeden bir eğitim sistemi var Türkiye'de. Bu maalesef ki ilkokuldan üniversiteye kadar her aşamada var. Hatta lisansüstü eğitimlerde bile var. Çok kolay diploma dağıtma hastalığına kapıldık. Zannediyorum yani bu insanların yoklukla sınanmasını kendi içlerinde kolaylaştıran bir şey. Çünkü öğrenci olduğunuz zaman, öğrenci kalabildiğiniz zaman doğru düzgün bir iş sahibi olmasam da olur diyorsunuz. O yüzden hükümet bu eğitim sürelerini uzattı. Mümkünse herkes üniversiteye gitsin ve bir 4-5 sene daha öğrenci kalsın politikası izlediler. Bunun için de Türkiye'nin her yerine üniversite açtılar. Lisans eğitimini böylece çökerttiler. Liselere gelince liselerde de bir siyasi ajandayla İmam Hatip liselerini normal lise haline getirdiler. Yani o kadar çok İmam Hatip lisesi açtılar ki İmam Hatipler meslek okulu işlevini çoktan kaybetti. Bir siyasi gündemin liseleri haline geldiler. Ve yani lise eğitiminden çıkmış bir öğrenciden bekleyeceğimiz şey şu: bir şeyi olduğu gibi görebilmek yetisidir lise öğrencisinden beklediğimiz. Durumu tespit edebilme yetisidir lise öğrencisinden beklediğimiz. Maalesef Liselerimiz bundan çok uzak durumda. Yani yapılan PISA testlerinde vesaire Türkiye'nin durumu çok kötü. Eğitimin de devletin en temel işlevlerinden birisi olduğunu dikkate aldığımızda o haksız alınan vergilerin burada da bize dönmediğini görüyoruz. Özel okulların bu kadar popüler hale gelmesi ve ücretleri her sene gündem oluyor. Bu kadar yüksek ücretlerle eğitim veriliyor olması da bu sebepten. Devlet bu işlevi görmeyince piyasadaki aktörler burada bir boşluğu doldurmaya kalkıyor. Ama o işi bile doğru düzgün yapmıyorlar. Serbest piyasanın dinamiklerini bile bozacak şekilde hareket ediyorlar. Yani denetlenmesi gerektiğini serbest piyasanın artık bütün dünya kabul etti. Eğitim gibi önemli bir alanda bile denetim yok. Bakın öğretmenler asgari ücretle çalışıyorlar. Böyle bir şeyi kabul etmek mümkün mü? Yani vatandaşı asgari ücretle çalışan öğretmen nasıl yetiştirecek?
Eğitimde denetleme yok dediniz. Üniversite sınavına giren izleyicilerimiz bilecektir ki özel okulda okuyan öğrencilerin orta öğretim başarı puanı epey bir şişiriliyor. 90-100'lere kadar ve üniversite sınavında öne geçmeleri sağlanıyor böylece. Bu da aslında denetim yoksunluğundan değil mi?
Tabii ki. Bakın Türkiye'de eğitim sınıf atlamanın yoluydu. Cumhuriyet elitlerinin kurduğu Türkiye böyle bir Türkiye'ydi. Sınıf atlamanız eğitimde başarılı olarak mümkün olurdu. Fakat öyle bir noktaya getirdiler ki artık zaten üst sınıfta olanın çocuğu mevcut sınıfını koruyabilsin diye eğitim sistemi dejenere edildi. Bu yani demokrasimizin çok temel bir problemi. Bakın sadece kötü eğitimden falan bahsetmiyorum. Sosyal patlama çıkar. Çünkü eğitim yoluyla sınıf atlayamayanlar, işte bugünkü gündemimizin en başına döneceğiz. Eğitim yoluyla sınıf atlayamıyor. Adil bir muamele görmüyor. Vatandaşa devlet bir insanın sahip olması gereken asgari imkanları sunmuyor. Bunların hepsi bugün sokaklarda gördüğümüz çeteleri doğuruyor. Başka yolu yok çünkü. Sınıf atlayabilmesi için, daha iyi bir hayat yaşayabilmesi için suç işleyecek. Başka çare bırakmıyorlar.
Az önce bahsetmiştiniz. İktidar her yere okul açarak bir nevi aslında işsizliği erteliyor değil mi? Ve aynı zamanda Türkiye'de çok büyük bir genç işsiz problemi var. Ev genci de diyorlar buna. Ne okuyor ne çalışıyor.
Maalesef.
Devletin vatandaşlarına, gençlerine iş dünyasında bir istihdam sağlama gibi bir görevi var mıdır?
Bu tabii politik bir tartışma. Benim dünya görüşüme göre vardır. Anayasaya göre de vardır bu arada. Yani Türkiye'de şu anda yürürlükte olan anayasaya göre de böyle bir işlevi vardır. Sosyal devlet dediğimizde aslında budur. Bakın Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmelerde, ILO sözleşmeleri de Türkiye'ye bu yükümlülüğü yükler. Düzgün bir iş, yani düzenli, sabit geliri olan, iş güvencesi olan bir işi devlet vatandaşına temin etmekle yükümlü.
Aykutalp Bey, aynı zamanda devlet vatandaşa özgürlük de temin etmek durumunda. Ancak sürekli haberlerden görüyoruz ki protesto yaptığı için gözaltına alınan gençler. Yine daha dün CHP İstanbul İl Yönetimi görevden alındı. Yani tabandan tavana herkesin özgürlüğüyle oynuyorlar. Devlet vatandaşa özgürlüğünü yeterince temin edebiliyor mu sizce? Bunun yorumlamanızı isteyecek.
Temin edemediği çok açık. Aslında nerede durduğunuzu belirliyor. Yani toplumun hangi pozisyonda olduğunu, devleti nasıl işlevlendirdiğiniz belirliyor. Bize göre, Milliyetçi Kongre'ye göre devlet topluma imkanlar sunmak için var. Toplumun bir takım haklarını temin etmek için var. Özgürlükleri korumak için var. Fakat bugün AKP iktidarının elinde devlet başka bir amaçla kullanılan bir enstrüman haline getirildi.
İktidarı korumak için, iktidarın mevcut pozisyonunu muhafaza etmek için kullanılan bir alet, bir sopa haline getirildi. Devletin bütün organları tek bir şeye hizmet ediyor şu anda. AKP'nin iktidarının devamına. Bu yargıyla da, işte mecliste de, her şeyle, aklınıza gelen bütün organların tek bir amacı var şu anda. AKP iktidarını korumak. O yüzden bizim özgürlüklerimiz falan gündemlerinde bile değil. Bunun farkında olup buna göre hareketimizi şekillendirmemiz lazım, davranışlarımızı şekillendirmemiz lazım.
O zaman bu doğrultuda Milliyetçi Kongre Derneği'nin nasıl bir devlet tahayyülü var?
Bizim devlet tahayyülümüz şu: devletin vatandaşlara hizmet eden bir hizmetçi olduğu bir devlet istiyoruz. Aslında biz bu bakımdan çok net şekilde söyleyebilirim. Liberal bir devletten yanayız, özgürlükçü bir devletten yanayız. Devletin işlevi şudur bizim görüşümüze göre. Vatandaşların özgürlüklerini koruyacak, serbest piyasanın dinamiklerini koruyacak, vatandaşın temel haklarını başka vatandaşlara ezdirmeyecek, serbest piyasa aktörlerini frenleyecek, bunları denetleyecek ama her şeye de burnunu sokmayacak bir devlet tahayyül ediyoruz. Bunu yaparken anayasanın yüklediği sosyal devlet olma vasfını da koruyacak bir devlet tahayyül ediyoruz. Arada bir çelişki varmış gibi gözükebilir. Fakat liberal bir devlet aynı zamanda sosyal devlet işlevlerini de yürütebilir. Burada bir denge kurmak mümkündür. Zaten sosyal devlet de aslında liberal devletin geliştirdiği bir sigorta mekanizmasıdır. Bu işlevi önemsemeye devam ederek, yani sağlık gibi, eğitim gibi bir takım temel şeylerle devletin işlevini ön plana çıkartarak ama temelinde vatandaşların özgürlüklerini koruyan bir devlet inşa ederek ancak Türkiye'yi ileri götürebiliriz.
O zaman toparlayacak olursak Türkiye'de devlet ve vatandaş ilişkisinin oldukça sorunlu olduğunu ifade ettik. Devletin birçok işlevini yerine getirmediğini ifade ettik. Ve siz de Milliyetçi Kongre Derneği'nin devlet tahayyülünü bize açıkladınız. Bu doğrultuda eklemek istediğiniz son bir şey var mıdır?
Metehan Bey, devletin kendisini kutsamamak lazım. Devlet büyük Türk milletine hizmet etmek için var ve yeri bundan başka bir yer olmamalı. Devletin kendisini kutsadığımız zaman millet ona hizmet eder hale gelir. Bundan hepimiz zararlı çıkarız. Büyük Türk milletinin devletine bu şekilde bakması lazım. Kendisinin hizmetçisi olduğunu fark etmesi lazım. O hizmetçi de hizmetlerini gereği gibi yapmalı. Bunun hesabını millet hizmetçisine, iktidardakilere sormalı.
Yani devlet milletin hizmetkarıdır diyoruz o zaman, değil mi?
Evet, evet.
Aykutalp Bey, sorularımı cevapladığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum Metehan Bey. Sağ olun.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Aykutalp Arıcı ile programlarımız devam edecek. Kendinize iyi bakın.